Sevgili takipçilerim, nasılsınız? Güzel, keyifli. Umarım ülkemize ve dünyaya şifa olacak bir yeni ay gerçekleşir. Ee, aslında tema krizlere gelen, krizlerle gelen uyanış, gizemli olayların açığa çıkması ve zihinsel olarak devrim, kökten hani kökten yenilenme dediğimiz bir dünyaya nasip olur diyorum. İyilerin kazanacağı, güzelliklerin doğacağı, hani ülkemizde bir e, küllerinden doğacağı bir ülke temenni ediyorum. Bu çocuklarımıza, bu nesillere var olacak her aydınlık ülkemiz için ferahlık olsun diyorum. Tabii ki e, e, yirmi Kasım'da iki bin yirmi beşte e, saat sabah dokuz kırk altı ve Türkiye'de e, bir akrep yeni ayı gerçe-, gerçekleşecek. E, Merkür'le aynı derecede ilerlerken Uranüs'e karşıt bir açı yapacak. Merkür kavuşumu bir retro oluşumuyla birlikte bir akrep yeni ayı ülkemiz ve dünya için uyanış olur. E, Jüpiter, Satürn ve e, Neptün e, destekli bir uçurtma kapı, kalıbı da var burada. Bir nevi e, Jüpiter genişleten, Neptün hayallere dokunan ve Satürn'de sağlam olan her noktanın inşallah yapılanmasına yardımcı olur. Bir nevi de hayatta iyiliklerin de dokunacağı bir gökyüzü olarak uyarır diyorum. Yani kol-, kolektif baktığımız zaman daha çok gizlenen birçok ülkenin evrakları, gizli olaylar, e, şok edici açıklamalar ve aynı şekilde aniden parla, parla, pa-, patlayan olaylar gündemi, yeraltı patlamaları, sistem patlamaları, teknolojik ve e, durup dururken elektronik olan her şeyin patlama gibi durumlarını daha yoğun hissedeceğimiz bir döngü. Ya bir nevi ülkeler kendilerine yüzleşirken hani taşlayarak, taş atarak, hani gül atıyorum ama siz taş kabul edin diyeceğimiz bir olumsuzlukları da e, burada göreceğiz. Aynı şekilde Ankara'ya göre on birinci ev konularımız ama İstanbul'a göre de on ikinci ev konularımız. Yani on birinci ev halk, topluluk, meclis, yasalarla alakalı. on ikinci ev gizli dosyalar, devletin kapalı alanlarının perde arkasını ön plana getireceği için önemli siyasi kararlar, gizlenen belgeler ortaya çıkması, verilen, vaat edilen, söz verilen konular, mahkemeler, tutuklular, sosyal haklar ve büyük bir vergi konularıyla af evresindeyken birden ters köşe yapılacak durumları, bir nevi af içerisinde daha çok yüklü ödemeler var. Yurt dışı bağlantılı ani kararlar, yani birçok noktayı tetikleyecek evreler var.
Hani kriz temizliği, yani çürüme ve yeniden doğuş deriz ya, bir nevi kriz, kapanış, arınma, şifalanma, e, dış ülkelerle alakalı noktada da kesin kararlar alınırken e, bazı ülkelerle bağlantılarımız sert bir şekilde kopacak. Yani ekonomik şok üzere şirketler, birçok şirketin batışıyla birlikte birçok insanın da işsizliği ve e, ülkeler ve yurt dışı bağlantılı kaçışları da temsil edeceği olayları var edecektir. Bu gökyüzü on birinci ve on ikinci ev konuları bir nevi hapishaneler, yetimhaneler, postaneler, has, yani sağlığın da çok büyük bir uyanışı, büyük virüsler, özellikle hayvanlardan var, var olacak sağlık krizleri, yeni üretilecek virüsler, yapay üzerine üretilecek virüsleri de tetikleyecektir. Mümkün olduğu kadar e, sağlığımızı korumamız gerekiyor. Burada aslında Merkür kavuşumu ülkeler arasında şunu uyarmak istiyorum. Yani eski konuları masaya zorla anlaştırabilirler. Eski belgeler, eski olaylar çok fazla canımızı yakabilir, ülkemizi büyükse. Kayıp kişiler ve özellikle burada çocuklar, çocuklara yönelik, gıda, gıdalara yönelik ve aynı şekilde zehirlenme, büyük operasyonlar, dünya üzerinde ateş, hani ateşkes ilan edilirken daha büyük savaşların ön planda olacağı bir aslında bir yeni ay var ama umarım her şey aslında Mars on ikinci evde arka perdesinde Antares var. Yani bu daha çok askeri konular, gizli operasyonlar, acelecilik, fevrilik, kaza, yani patlamalar ve sporcularla alakalı çok büyük e, krizleri de temsil edecektir bu tutulma. Ve şunu unutmamamız lazım. Banka, para konuları, vergiler, yani göç hareketleri, ülkelerin uluslararası göç diplomasıyla alakalı yaşatacak durumlar. Ve kriz çözüyorum derken krizin içerisinde büyük kaoslar, su taşkınları, aynı şekilde yer hareketlerinin daha yoğun olacağı ve volkanik birleşmelerle birlikte yeraltı patlamaların, elektronik ve elektrikle alakalı her çalışan, benzin, yani benzin ya da mazotla çalışan her şey durup dururken patlayabilir diyoruz. O yüzden e, bu birçok noktayı tetikleyecektir. Evet, yani Türkiye geneline geldiğimiz vakit İstanbul'a göre on ikinci ev, Ankara'ya göre on birinci ev konuları olacak. Mahkemeler, tutuklular, gizli dosyalar ülkemizde çok cadde, devlette eski dosyalarla birlikte vergi, adalet evresinde sıkışacak konular. Tutuklularda itiraflar söz konusu olabilir, açıklamalar ve e, gazeteciler, vergi memurları ve aynı şekilde gizli gazeteciler, vergi memurları ve özellikle devletin içerisinde birçok noktada ani operasyonlar, bakanlıkta değişimler, özellikle e, Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı ile ilgili büyük değişimler söz konusu olacak. AK Parti yönetimi ya da e, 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 partilerin kendi içinde de büyük operasyonları, büyük çıkartılmalar uyarı veriyor. E, bakanlıklarda el değişimleri e, ve yeniden sosyal ağlarda dolandırıcılık, borsa, borsada da var olan sıkıntıları gündeme taşırken e, sanal oyunlar e, ve özellikle sahtecilikle ilgili her şeyin soruşturması, her an herkes soruşturma evresine girebilir. Gazeteci olabilirsiniz, ev hanımı olabilirsiniz, hiç fark etmeyecek. Büyük bir karmaşanın içerisinde olacak, büyük değişimler olacak. Aynı şekilde spor camiası yer yerinden oynayacak, yeni olayları, hakemler, sporcular ve bağımlılıkla ilgili var olan gündemi meşgul eden konuları daha çok sert bir şekilde e, duyacağız. Özellikle e, ülkemizde e, geçmiş devlet parlamentosu ile ilgili yasalar, vergilerin, mesela diyelim ki eski bakana büyük bir borç, mallar el konulabilecek konuları tetikleyecek. Yani bu gizli olaylar, bu akrep yeni ayında Uranüs ve Merkür'ün karşıtı oluşuyla büyük bir göç, büyük bir uyanış ve aynı şekilde iletişimlerin de ciddi anlamda derinden, zihnin de derinden yaralayacağı bir nokta olacağı için her şey yeniden düzenlenecek. Özellikle ekonomik, finansal dalgalanmalar, piyasada döviz ve borsa dövizle alakalı, altın döviz borsa kaynaklı gözükse de altını biraz bekletiyorlar, pat diye çıkış gerçekleşecek. Aynı şekilde dövizi de bastırılan evre Aralık sonunda hareket ve iki bin yirmi altı bu konuların, doların daha bir büyük bir çıkış ve euronun büyük bir çıkış evresi olacak. Banka sektörlerinde büyük bir el değişimleri söz konusu olacak. Bankanızla ilgili krizler yaşanacak. Bankacılıkla alakalı krizler e, bayağı bir ses getirecek olarak gözüküyor ülkemizde. Durup dururken bankanız el değiştirebilir. Bankanızla alakalı süreçlerde sıkıntı var. Doğal afetler, özellikle yeraltı enerjileri, Akrep Uranüs karşıtlığı yirmi dört, yirmi sekiz derecede olacağı için yirmi dokuz ve yirmi sekiz derece çok kritik dereceler. Özellikle Marmara, Ege Çukuru ve Doğu Anadolu e, kır, kırıklıkları ve Karadeniz kıyılarıyla alakalı noktada büyük bir krizler söz konusu olacak. Ee, ve e, İstanbul'a göre de vallahi tüm şirketler gizli operasyona girecek. İstihbaratla faaliyetler, aynı şekilde terörle ilgili çok karmaşık olaylar, askeriyle alakalı başarı hikayelerinin altında gizli, e, askerin içinde gizli olayların da açığa çıkma gibi durumları var ederken toplumun psikolojik olarak da yaraladığı, yaralandığı konularda daha büyük bir hem dış politikaya hem de halkın güvenliği alanında büyük krizler oluşacak. Ee, Türkiye haritası bunu uyarıyor. Ekonomik olarak Türkiye haritasının sponsora ihtiyacı var. Türkiye haritasının ciddi anlamda maddi ülkenin her toprağını değerli olabilir ama halkın her noktasının ve ülke Türkiye Cumhuriyeti'nin Ciddi anlamda sponsora haritası, sponsora ve güce ve paraya ihtiyacı var. Tabii ki bu ülke iki bin otuz iki bin otuz üçten sonra çok büyük bir güç, önemli ülke arasında yer alacağız. Şu anda çok önemliyiz. Çünkü Avrupa'nın korktuğu mültecileri biz taşıyoruz. Avrupa'nın ürktüğü sorunları, sınırları biz taşıyoruz. Yani Amerika'nın cebi elinde oynayan biziz ama biz e, bir an bir ayağımız Rusya, bir ayağımız e, Amerika'ya bağlı konular. Özellikle gizli korkular salgılanabilir sosyal ağlardan, haberlerden. Aynı şekilde dedikodu, manipülasyonla ilgili büyük ses getirecek olaylar. Toplumsal gerginliği yaratacaklar ve gizli e, örgütlenme konu, din konuları, gizli örgütlenme, cemaatle ilgili gündeme gelecek bayağı. Özellikle bu Kasım sonundan iki bin yirmi altının Haziran'a kadar bu Türkiye'de çok ciddi, bu söylediklerim Türkiye'de çok ciddi anlamda ses getirecek ve e, yani gıda sektörüyle alakalı da büyük çarkantılar yaşanacak ve özellikle de ilaç sektörü ve o yüzden bizim ilaç sektörümüzde ülkemiz biraz krize mi giriyor, dünya ilaç sektöründe bizi engelliyor mu dediğimiz konular söz konusu olacak. Özellikle kripto paralara yeni sistemler yaratacak. Dijital para açıklamalarından kaynaklı bazı tedirginlikler yaşanacak. Bankada ani kararla bankalar yok olmaya mecburmuş gibi gösteriyor e, banka finans haritalarında. Gizli anlaşmalar devletler arasında protokollerde hangi yerimiz ya da ekonomik olarak hangi noktada yaşanan evreyi e, temsil ediyor. Türkiye'nin birçok noktasında ciddi anlamda dış borçtan kaynaklı sıkışıklık, sıkılış, sıkışmış bir düzen var. Umarım ülkemiz bunlardan, bu haritanın enerjisinde zorlanacağız ama sonu bayrağımızda, milletimizde nefes alacak. Özellikle bu dönem sağlık konusunda bağışıklık sistemimiz, zehirlenme konuları, enfeksiyon artışı, hastane ve revizyon işlemleriyle alakalı açıklama, Sağlık Bakanı'nda yenilikler ve aynı şekilde yeni ilaçlar duyurulurken toksik maddelerden, kimyas, toksik maddeler, kimyasal olay, olaylar ve kimyasal yeraltı zehirlenmeleri ile ilgili haberlerde bayağı hareket edecek. E, su dengeli kimyasal atıklar, özellikle denizlerimiz, petrol sızıntıları, e, denizin ortasında geminin batması, ülkemizde bir petrol sıkıntısı, su krizleri yavaş yavaş soğuk karla birlikte toparlansa da mesela bir on sene sonra su dünyada çok kıymetli bir şey, benzinden, petrolden, paradan daha kıymetli olacak. O yüzden bu, bu seneki birkaç yıllık kar bizim su kaynaklarımızla ilgili sorunumuz yok ama birkaç on sene sonra Türkiye bu konuda daha değerli olacak.
Ya atık tesisleri, maden krizleri ve aynı şekilde içtiğimiz sularda da krizler oluşur ve bu yüzden sularla ilgili zehirlenmeler söz konusu olabilir diyorum. Evet, Almanya'da özellikle şöyle demek istiyorum. Almanya'da e, siyasi liderler arasında çatışmalar ve so- halkın fikir ayrılıkları, yani e, göç politikalarında sert düzenlemelerle birlikte uzun süredir e, göç sıkıntısı ile ilgili, hani oranın vatandaşı olmayanların birçok noktasında büyük sıkıntılar. E, koalisyon ve ortaklığı arasında var olacak devlet içerisinde sıkıntılar ama kadın başkan gelecek, bilginiz olsun. Mahkemeler, yasal düzenlemelerle ilgili, göç hakları ile ilgili yeniden tartışılacak, masaya yatacak konularımız. Ekonomik olarak otomatik dev, dev sektörleri, sürpriz yenilikler ve yeni e, oluşumlarla yeni açılmalar, yani yeni oluşacak evreler. Enerji fiyatları ile ilgili düzenlemeler var olurken Rusya'nın baskısı biraz Ameri- e, Almanya'yı ürkütebileceğini uyarıyorum. Üretim hataları, fabrikadan e, fabrika işçileri, işçiler, işçilerle alakalı krizler, dijital ve dijital paralarda oyunlar ve aynı şekilde onların da bankalarıyla alakalı revizyon konuları gündemimizi meşgul edecek. Ya özellikle Volkswagen, B M W, Mercedes, enerji şirketleri ve bankaları Almanya'da çok fazla konuşulacak. Bilginiz olsun. Almanya'nın en hassas göç, e, göç politikalarında sert kararlar verilirken sığınmacılarla ilgili yeni sıralar, yeni yasalar devreye çıkacak. Polis halk arasında gerilimler atarken NATO toplantılarında krizler, Avrupa Birliği savunma politikalarında yeni dönemlerle birlikte gizli istihbarat belgeleri ortaya çıkartabilir diyorum. İtalya'ya geldiğimizde Uranüs karşıtı, e, özellikle Toliman yıldızı var burada. Mars Antares etkisinde aldığımızda parlamentoda büyük bir oluşum, siyasi değişimlerle birlikte daha güçlenecek bir, e, evet, ekonomik darlık var, iş kriz, işsizlik imkanı çok fazla ama büyük göğüs gelecek İtalya her konuda. Banka, bankalardan kaynaklı sorunlar çözümlenecek. Mahkeme ve yüksek yasalarla ilgili radikal karar alınacak e, ve sağcı ve solcu kesimi birbirine, yani şeriatçı, mafyalar, burada bayağı bir karışım dönemi. Onlar da yeni üretim, tarıma daha çok değer vererek zeytinin kıymetini, aynı şekilde turizm sektörü ve otellerle ilgili, yerleşimlerle ilgili büyük planlamalar var. Ya bu o oluşum iki bin yirmi altı için onlar için çok önemli. K D V vergi sorgulanmaları daha net ve kaçak işçilere büyük sıkıntı yaratabilir diyorum. Yani özellikle İtalya bu sene moda konusunda daha büyük bir ön plana çıkacak. Mimari yapısıyla ilgili ön planda konuşmaları olacak diyorum İtalya'nın. Büyük e, büyük imari projelerde büyük. Ama halkın bir noktasında da hastalıkla ilgili krizler, Akdeniz'le ilgili liman politikaları ile ilgili büyük değişimler e, ve özellikle insan kaçakçılığı operasyonlarında büyük restler var edecek. Deniz kuvvetleri ve Akdeniz'de operasyonlar gündemimizi meşgul edecek. NATO, NATO ile ilgili kendilerine aktif rol alırken büyük gizli deniz içi operasyonları da hakim kıracaklar. Yani doğal afetler kesinlikle e, Amerika'da e, çok büyük kriz. Bu sene Amerika için çok daha büyük. Washington'la e, özellikle deprem hatları Washington olabilir, Alaska olabilir. E, Kaliforniya konularında büyük depremler hareket evresinde. Kasırga Florida, e, yani özellikle Texas kıyılarında çok büyük sıkıntılar olacak. Ran, yangın riski özellikle Arizona ormanları ve aynı şekilde Nevada tarafında çok büyük krizler yaşanacak. Ee, en önemli konu aslında onlar için siber güvenlik, teknoloji, veri sistemleri ve teknolojik paralarla ilgili büyük uygulamalarla birlikte istiyorsanız Amerika'nın her noktasında olun. Ee, Amerika'nın iç siyasetinde büyük bir krizle birlikte kriz var ve aynı şekilde işsizlik ve halkın yağmalanma gibi ve kışın sert geçmesiyle birlikte tüm teknolojik alanlar, aynı şekilde marketlerde yağmalanmalar olacak. Ee, burada en önemli konu özellikle Teksas'ta gö- göçmen kriziyle silahlı çatışmalar, silah grupları, e, sert siyasi kararlar alınabilir orada. New York'ta finansal dalgalanma, özellikle finans sektörüyle ilgili oraya patlama gibi o, o banka alanlarına büyük bir kriz yaratıp orada bir örgüt sistemi oluşabilir. E, sağlık ve virüs krizleri var olacaktır. Özellikle e, şöyle Washington'da deprem ve volkanik haberler, aynı şekilde teknolojik saldırı, siber saldırı durumları da yoğun olacak. Sınır güvenlikleri tehlikede olabilir. İran için geldiğim vakitte İran'a şunu demek istiyorum. Askeri hareketlilik artacak. Hükümet içi sert diyaloglar, dış politikada gerilimler ve İran'ı tehdit eden mevzular, ekonomik döviz ve petrol konularıyla alakalı baskı altında alacak. Amerika'nın ambargosu biraz daha yıpratma noktasında. Yani aslında halkın öfkesi, prostatası, güvenlik sorunları daha sert bir şekilde var olurken e, özellikle halk içinde e, önemli kayıplar ve büyük e, ses getiren olaylar yansıtılacak. Özellikle Irak, yani Kuzey Irak ve Orta Irak'ta askeri hareketler birden yoğunlaşırken Sincar, e, Kerkük, Musul hattı dikkat çekiyor bu dönem. Orada büyük kaoslar, büyük sorunlar söz konusu olacak. E, elektrik ve su krizleri de aynı şekilde var olurken bizim için en önemli konu, ben burada özellikle Çin'le ilgili e, dijital para ve yapay zeka, veri güvenliği, ihracat kısıtlarında ani düzenlemeler gelirken askeri ya Pasifik hatlarında tatbikatlar, özellikle Tayvan çevresinde gerilimler ve Amerika'nın Tayvan'a yaptığı büyük bir destekle birlikte güç alması Çin'i biraz daha çıldırtacak. Büyük şirket, şirketlerle ilgili özellikle Çin'de skandal haberler, veri sıkıntıları konuları ve deprem ve yeraltı enerjisinin daha yoğun olduğu aktif bir dönem olacak. Çünkü bu burada e, özellikle e, bina, hani o deprem öldürmez, binalar öldürür dediğimizde Çin'de ne olur ki? Rusya'da askeri güçlenme operasyonları, haberler sınırlarda tekrar özellikle Ukrayna, Karadeniz, e, Kafkasya hattında çok büyük bir gerilim söz konusu olurken enerji piyasası ve doğalgaz üzerinde sert açıklamalar Rusya bangır bangır gelecek. Kulislerde yeni bir siyasi e, hareketliliğin ve gizlilik anlaşmaları ile ilgili görüşmelerde bütün herkesin e, diye e, kopartır. Yaşadığı sürece Rusya'nın, Putin'in devam edeceğini bildirmemiz. Özellikle Rusya'da siber saldırı, dijital saldırılarla birlikte dünyayı rahatsız edici saldırılara da var edecek. Özellikle İran ve Ermenistan hattında diplomatik sertleşmeler olabilir Azer- Azerbaycan bölgesinde. Bakü merkezli bazı sıkıntılar uyarı veriyor. Bu yüzden bu dönem, yani bu bir yıl içerisinde Azerbaycan, Kıbrıs, Kıbrıs'ta çok büyük olum, olumsuz gelişmeler var. O yüzden Kıbrıs bu sene daha çok, mesela hikayemde yazmıştım. iki bin yirmi altı Kıbrıs'ın bölünmesi ve e, halkın yaşadığı krizler ve işsizlik krizleri daha çok ön planda olacak. Yani e, İngiltere'de özellikle ekonomik vergi piyasaları ve e, sterlin ve faiz vergileriyle ilgili ani kararlar, şaşırtacak ekonomik açıklamalar, e, enerji şirketlerinden doğacak krizler de yaratacak. O yüzden hükümet parlamento dediğimiz iktidar içinde çatışmalar, bakan düzeyinde beklenmedik istifalar gün yüzüne çıkacak. Göç ve sosyal güvenlik konuları da bayağı bir tedirgin gözüküyor. Ee, Ne diyebilirim? Gizli belgeler sızındı, medya farelerine tüm dünyaya gizli olaylar yansıtacak. İngiltere'yi herkes hapise alıyor ama İngiltere ciddi anlamda dünya için büyük bir risk. Ulaşım görevleri, tren, metro hatları ile ilgili büyük krizler, halk protestoları başlayacak. Doğal afetler başlayacak. Doğal krizler oluşacak ee, bu İngiltere'de. Ama dünyanın her noktasında riskler vardır. Dünyanın her noktası ekonomik krizde. Birlik olma zamanında olacağız. Yeni aylar, e, dolunaylar, tutulmalar. Yani gökyüzü canlıysa hep doğa da canlı, insan da canlı, yeryüzü de canlı. İçimizde kin ve öfke de var, hiç bitmeyen. O yüzden öfkemizi, kinimizi derinleştireceğiz, birlik olacağız. Ve özellikle bu sene e, en önemli konu yine gıda diyoruz. Ülkemizin bu gıda sorunu bir an önce çözülmeli diye uyarıyorum. Yorum yaptığınız için, beğendiğiniz için, kanalı takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum ama özellikle bu yeni ayda sevgili en şanslıları sayıyorum. Yani aşkta da uğursuzum, benim şansım yok, devamlı ilişkilerimi e, döndüremiyorum, iş hayatımda aksilikler yaşadım, hiç toparlanamıyorum diyen beş burcumuz var. Akrepler, doğuşun hayırlı olsun. Kovalar, kendinde ne istiyorsan kariyerde. Sevgili e, sevgili boğalar, para ve yetenek seninle. İstediğin ev, istediğin düzen, sevgili teraziler sizde. Ne istiyorsanız akacak, ne istiyorsanız verecek. Diğer burçlarda aslında içsel olarak kendi dünyanızı şifalandıracağız. Özellikle ritüel yapabilirsiniz. Bu yeni ayda su teması, su döke, suyun içine biraz sirke koyun, tuz koyun. Evinizin enerjisi değişsin. Cam kenarlarınız, camlarınızı hafif sirke ve tuzla yıkayın. Kapı kenarlarınızı silin. Son suyunuzun, son abdest suyunuza sirkeli suyla abdest alıp üzerinizdeki negatif enerjiyi bu şekilde dönüştürebilir. Rızkınızı, bereketinizi daha çok derinden hissedeceğiniz bir yeni ay. Suya dokunacağız, sirkeye dokunacağız. Biraz kaya tuzuyla da şifalanacağız. Özellikle korku ve kaygı yaşayanlar yatak odanızda sarımsak bulundurmanız. Bu yeni ay biraz korkuyu da tetikleyecek, kaygıyı da, rüya bilincinizi de tetikleyecek. Yatak odanızda bir hani böyle eskiden sarımsaklar vardı ya, top top, taş köprü olsun, güzeldir. Yatak odanızın bölümüne mutlaka bir ay boyunca sarımsak koyun. Kötü enerjiden, kaygı ve korkudan, psikolojik yorgunluktan çok rahat bir şekilde kurtulabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Yorum ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.